İşletmelerimiz, otuz bine yakın esnafımızın etkilenmiş olduğu çok ciddi bir
Kahramanmaraş'taki hem sanayicimize hem esnafımıza tamamına bu desteğin nasıl alınacağını, nasıl başvuru yapılacağını, hangi sektörlerin bundan istifade edebileceğini, istifade edebileceklerin şartlarını anlattık. KOBİ'lerimiz açısından da bir can suyu niteliği taşıyarak bölgenin hızlı bir şekilde kalkınmasında KOBİ'lerimize KOSGEB eliyle bir umut verebileceğimiz bir destek programı. Bu destek programına başvuru şartlarını çok kolaylaştırdık. Tabir yerinde ise sadece AFAD tespit raporunu yüklemek suretiyle az hasar, orta hasar, çok hasarlı olmak üzere belirli ayrımlara göre limitleri belirlenmiş bir program. yirmi dört ayı geri ödemesiz olmak üzere son on iki ayı üç taksitle ödemek suretiyle otuz altı aylık bir programdan bahsediyoruz. Ödemeyi taksitli almak gibi bir durumları da yok. Başvuru yapıldı, ödeme talebi geçtikten sonra kendilerine tanımlanmış olarak olan limit direkt olarak verdikleri I B A N'a yatmış oluyor. Bunun tabii ki devamı da gelecektir. Ama öncelikle yüz bin KOBİ'yi hedeflediğimizi ifade etmiş olayım. yüz bin KOBİ'nin bu destekten faydalanabilmesi için de buralarda bunu anlatıyoruz. Ne kadar çok başvuru olursa o kadar çok da biz de o yüz bini dağıttıktan sonra yenilerini de bulmak için gayret edeceğimizi de bilmelerini istiyorum. Yani bir süre koymadık. Süre daha çok paranın kendisi. dört yüz elli milyon doları komple buradaki on bir ilimize, özellikle dört il iki ilçe olmak üzere toplamda on bir ilimize bu dört yüz elli milyon doları dağıtacağız. Yani süre dört yüz elli milyon dolar. Şu anda Hatay ve Maraş illerimiz önde başvurularda. Bu başvurularda Hatay ve Maraş'tan ki en çok depremin de etkilediği yerler. Şu ana kadar da on bin başvuru aldık. Hızlı bir şekilde uzmanlarımız değerlendiriyor. Online, e, çevrim içi ortamlarda bunu hızlı bir şekilde değerlendiriyorlar. Şu ana kadar da on bin başvuruyu aldık.
Biliyorsunuz ki Kahramanmaraş depremin merkez üssü olarak.